Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokantaların sır gibi sakladığı harika bir çorba tarifim var. Öncelikle tencereye 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Dilerseniz sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Yağım ısındıktan sonra üzerine bir tane büyükçe soğanı küp küp doğradım. İçerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Soğanları yakmadan, kızartmadan sadece yumuşayıncaya kadar pişirmemiz yeterlidir. Soğanlar yumuşadı. Üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavurdum ve üzerine 1 yemek kaşığı dolusu karışık salça ekliyorum. Ve salçanın yine kokusu çıkıncaya kadar iyice karıştırıyorum. Yapımı çok pratik, gerçekten çok lezzetli bir çorba tarifi. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Tüm püf noktalarını videomda bulabilirsiniz. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum ve üzerine soğuk su ilave ediyorum. Bu aşamada sıcak su eklerseniz un topaklanır arkadaşlar. Soğuk su ilave etmenizi tavsiye ederim. 1 litre kadar soğuk su ekledim. Daha sonra dondurmuş olduğum tavuk suyunu ilave ediyorum. Dilerseniz et suyu da kullanabilirsiniz. Eğer ikisi de yoksa kullanmayı da bilirsiniz. Çorbanın suyu kaynamaya başladı bu şekilde. Daha sonra içerisine 1 su bardağı mercimek, 2 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığı bulguru iyice yıkadım ve içerisine ekliyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını yarım olacak şekilde kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamaya başladı. Şöyle kontrol edelim. Gayet güzel kıvam almayı başladı gördüğünüz gibi. Yine bir 10 dakika kadar kaynaması gerekiyor. Kontrolümüzü edelim. Evet, 10 dakika kadar daha kaynattım. Artık kıvamını aldı. İçerisine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Eğer çok tuzlu seviyorsanız bir tatlı kaşığı yetmeyecektir.
Çorbayı blenderdan geçiriyorum. Normalde ezogelin çorbası hiçbir şekilde parçalanmaz. Ama ben birazcık şöyle kıvam alması için çok az blenderdan çektim. 5 saniye kadar. Kesinlikle tamamen mercimek çorbası gibi ezmiyoruz arkadaşlar. Ezogelin çorbasının özelliği budur. Evet, çorba kaynarken şöyle 2-3 dakika kadar kaynarken ben de sosunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tavaya alarak eritiyorum. Tamamen eridikten sonra üzerine 2 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve yakıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, yağım hazır. Şöyle çok fazla da yakmayın. Toz biber kararır. Çorba da kaynıyor ve yakmış olduğum yağı içerisine alıyorum. İnanılmaz lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Unutmadan da söyleyeyim. İçine bir diş de sarımsak eklemiştim. Onu söylemeyi sanırım unuttum. Soğanla birlikte de bir diş sarımsak ilave ediyorum içerisine. Söylemeden geçmek istemedim. Yağını verdikten sonra iyice karıştırıyorum. 2 dakika kadar kaynaması bizim için yeterlidir. Sadece fokurdaması yeterlidir arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ederim. Artık ocağın altını kapatıyorum. Şöyle biraz dinlendikten sonra servise geçiyorum. Sizlere bir de dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle kıvamını. Ezogelin çorbası hafif koyu olursa güzel olur arkadaşlar. Çok da duru güzel olmaz. Şöyle sizler bu su miktarını ayarlayabilirsiniz. Eğer baktınız ki çorbanız çok koyu oldu, hemencik üzerine su ilavesi ederek ayarlayabilirsiniz.
Şöyle servise aldım. İnanılmaz güzel kokular geliyor şu an. Mutlaka yapın, deneyin. Denerseniz de yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Üzerinde limon sıkacağım. Gerçekten çok nefis bir çorba oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını sizlere vermeye çalışıyorum. Hele ki bu mevsim geçişlerinde gerçekten şifalı çorbalara ihtiyacımız var. Mutlaka bol bol çorba yapın. Tariflerimi deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Sayfamda birçok çorba tariflerim var. Hepsi de birbirinden lezzetli ve birbirinden pratik. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.